Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları tablomdan çıkan atları aktaracağım sizlere. Altı koşulu program biraz da zoraki Diyarbakır atçılarını e, para kazandırmak amaçlı konulmuş programlardan biri. E, zayıf gördüğüm kadarıyla ciddi anlamda zayıf bir program. Yani çok e, gene ikramiye gideceğini zannetmiyorum. Geçen de bu cümleyi kurdum. Güzel bir ikramiye gitti ama şartlar ve görünen atlar, hani kazanmaları gereken atlar var. Onlar da A G F'ler. Örneğin birinci koşuyla başlayalım. Hepinize de iyi pazarlar dilerim bu arada. Ee, artık e, bu hafta da bitirmiş olacağız. beş nolu safkan kazanabilir. Rakibi startta takılmazsa uygun kiloya düşen yedi nolu safkan olur ki sürpriz at olur buranın. yedi. Tek kullanmıyorsanız mutlaka ekleyin derim kuponlara. altı, üç bunlardan sonra arkadaşlar. Şartlı dört ile beraberlerdi bu sekiz gün önce. beş e, bu şartta altıyı geçmesi gerekir Ferit artısı ile, Ferit yardımcı artısı ile. İşte burada yedi sürprize imza atacak bomboş kilolu bir safkan. Diğer atlardan varsa gördüğünüz ekleyebilirsiniz. Önermeyeceğim. E, yazımını size bırakacağım. Şartlı beş üç üç yaşlı İngilizlerin ikinci koşusunda üç Hat Demir kırk. Bu da favorilerden. Burada da sürpriz atım dişi safkan arkadaşlar. altı ada suyum. Burada da tek kullanmıyorsanız altıyı mutlaka kuponlarınıza ekleyiniz. Yani birinin kazanması bana göre normal sonuç. üç, altı, altı, üç. Sonra diğer atlar dört, iki, bir, beş, dokuz. Tamamen tercih sebebi. Diğer atlardan varsa gördüğünüz. Ferit'in atları kazanırsa da A G F'ler arka arkaya gelmiş olur. Üçüncü koşu tek olabilir. Geçen hafta da tek önermiştim. İkinci kaldı. üç nolu safkan. Bu kazancı yüksek bu safkan. Yani bu tip gruplardan geçirmemesi gerekir. İyi bir at takıldı. İkincilik kalmıştı. Ee, geçen haftaki yarışında. Bu hafta baba ikiye takılır takılırsa onun dışında kazanır. üç iki iki üç yedi sürpriz atı buranın değerlendirmek isteyen arkadaşları. Yazılır yani. Maiden burası şartlı on dokuz. Yani diğer atlarda itirazım olmaz hiçbir zaman için. Dördüncü koşu şartlı dört. Burada iki nolu safkan A G F olabilir. İtirazım yok bu atada. Rakip yazmayı ben uygun gördüm. Önermeyi uygun gördüm. Bir nolu safkan şartın altmış kilosunu taşıyan koşar durumda olan bir safkan rakip. dört yine yazılır safkanlardan. Ferit'in atı bakın sürprize imza atabilir. Bir yarış kazandıktan sonra pas yarışı yapar. Burada etkili kilosu ile Ferit'le etkili bir koşu çıkartabilir. Geçildiği safkan var burada. dört nolu safkan ondan rövanşı alabilir.
Öneririm bu yedi numaralı safkanlı kuponları. Diğer atlar tercih sebebi tabii. Beşinci koşu iki nolu Kır Avcısı şartlı iki şartın kilosunda. Bu grubun üstünde bir safkan arkadaşlar. Arızalı sakat değilse yani sıkıntılı atların bir araya geldiği bu grubu geçmesi gerekir. İki kır avcısının tek olabilir. yediye dikkat edin. Çok at yazan arkadaşlar. Sürprize imza atabilir uçarlı bu kız. Diğer atlar dört Eğirgöl. Örneğin hani sürpriz çıkma ihtimali olan bu yarışta iki eksik koşarsa değerlendirilebilir. Ve tabi gördüyseniz diğer atlardan dilediğinizi yazabilirsiniz. Çinli yer. Burada tabloda içeride çalışırken çıkmaz, tabloda çıkıyorlar. Altıncı ve son koşu handikap on üç, handikap üç orta uzun mesafeli handikap yarışta e, altta para kazanamayan iki safkan var. dokuz tasarımcı son yarışlarında tabi ve on bir Keştebata. Bunlardan biri kazanabilir. Kuponlarda olsun arkadaşlar. Biri plase, biri sürpriz durumunda. beş, on altı gene şanslı koşan safkanlar olarak gördüm. Yarışın ağır kilolu Kaysbert'i, dişi safkanı on iki Ferit'le, üç Ekürüler, on altının ekürüsü üç, on dört Arzu Gelin sürprize imza atabilir. Onu tespitini yapabildiğim tercihen yazılabilecek safkanlar. Diğer atlar. Varsa diğer atlardan gördüğünüz tabi. Onların yazımını size bırakıyorum. Diyarbakır bu şekildeydi. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.